Haydi oğlum. Haydi Arap. Haydi Arap. Haydi oğlum. Haydi babam. Haydi getir oğlum. Haydi benim koçum. Haydi. Hani oğlum? Hadi bakayım. Hani? Haydi oğlum. Haydi koçum. Hani oğlum? Hadi bakayım al da gel. Haydi oğlum getir. Hani oğlum? Hani Arap? Haydi koçum. Haydi oğlum. Hani Arap? Hani koçum? Hani oğlum? Hani benim babam? Aferin. Getir oğlum.
Abidin Paşa tuzlu çayır, Kadir Mevlam sen bizi kayır.
Getir oğlum. Getir.
Yumul da koçum yumul, yumul da kuzum yumul, yumul da karalım yumul, yumul da sarılım yumul.
Haydi oğlum getir. Gel oğlum. Gel babasının koçu. Gel. Haydi babam. Getir buraya. Gel oğlum. Gel koçum. Gel. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Bekle oğlum. Bekle. Bekle Arap. Bekle oğlum. Bekle. Bırak. Bırak oğlum. Tamam. Hayır. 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 Aferin oğluma. Tamam. Aferin babacığım.
Ankara'dan kalktı da tren, Konya'da patladı fren.
Aferin oğlum. Gel. Gel oğlum.
Yumul da koçum yumul, yumul da kuzum yumul, yumul da kardeşim yumul, yumul da aslanım yumul.
Bekle oğlum. Tamam babacığım. Hayır. Hayır. Tamam. Tamam ama. Hayır. Tamam. Tamam gel. Gel oğlum. Tamam. Arap. Arap. Hayır oğlum bekle. Tamam. Oh. Güzel bir horoz maşallah.
Oy saçaklar saçaklar da o ne biçim bacaklar.
Aferin oğlum. Tamam oğlum. Hayır tamam.
Yumul da koçum yumul, yumul da kuzum yumul, yumul da yavrum yumul.
Gel buraya gel. Güzel bir horoz. Arap koku yaptı, vurdurdu.
Kız yumul da yavrum yumul.
Aslanım benim.
Hoppa.
Tosun bu tosun. Bu babasının. Koç ya koç koç. Aslanım benim. Aferin oğluma. Hani oğlum? Hani Arap?
Gel oğlum Arap gel. Arap gel. <clears throat> Arap gel. Arap gel oğlum. Hani oğlum Arap hadi. Hadi bakayım. Hani Arap? Çok güzel de gelmişim üstüne. Hadi oğlum hani? Gel Arap. Gel oğlum gel. Arap gel. Hani oğlum hadi bak. Hani Arap? Hadi oğlum. Hani Arap? Hadi oğlum. Bir tane düştü oğlum buraya da nereye?
Hayvan koku yaptı. Biz umursamadık, kaldırdık bak.